Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi İlahiyat Fakültesi. Asar Akademik Dini Araştırmalar Dergisi, Cilt bir, Sayı bir, Ekim iki bin yirmi bir. Araştırma Makalesi, Research Article. İlahiyat Fakülteleri ve Eğitimi Üzerine Bir Değerlendirme. An Evaluation on Theology Faculties and Their Education. Ömer Türker, Ramazan Önal. Öz. Bu çalışma, ilahiyat fakültelerinin dini eğitim alanında farklılaşan özelliklerini tarihsel arka planı ile ortaya koymaya çalışmaktadır. Osmanlı'da bin altı yüzlerin sonlarına kadar giden bir Batı bilimini yakalama, Batı bilimiyle entegre olma çabası vardır. Ama bin sekiz yüzden itibaren bu çaba, kurumları dönüştürme, yeniden kurumları Batı'da gelişen formlarıyla uyumlu hale getirme çabası şeklinde kendini göstermiştir. Fakat medreselerin olduğu gibi devam ettirilmesi, Osmanlı yönetimi ve aydınlarına pek makul görünmemiştir. Medreselerin en güçlü haliyle ayakta olduğu dönemde, Batı bilimi İslam dünyasındaki bilimi geride bırakmıştır. Genel olarak dini eğitim merkezli olan medreselerde yetişen büyük bilginlerin etrafında bir gelenek oluşmuşsa da, üniversiter sistemin kurumsallığı ile medreselerin sistemi kıyas kabul etmez bir seviyededir. Üniversite, asıl gayesi itibariyle seçilen alanın tarihine ve problematiklerine sahip olarak özgün katkılar sunmayı amaçlamaktadır. Bu özelliklere sahip bilginler yetiştirmek ve onların akademik çalışmalarını sürdürecekleri ortamı sağlamak, üniversitelerin birincil görevleri olagelmiştir. Medreselerse mevcut bilginin tamamen kazanıldığı kurumlardır. Ancak mevcudu geliştirmek ve problematik olarak ele alarak katkı sunmak farklı bir niteliktir. Bu nitelik ise medreselerde bulunmamaktadır. Bu haliyle müderrisler, öğretim görevlisi olarak öğretmen rolünde meşru zemine taşınabilirler. Oysa öğretim üyesi olmak farklı bir yetkinlik gerektirmektedir. Bu yetkinliği sağlayacak şey ise hakkıyla yapılan doktoradır. Doktora, üniversitenin doktora yapan kimsede amaçlarını gerçekleştirdiği önemli bir süreçtir. Bu süreç temelinde müderrisler, akademik yetkinliği kazanarak ilahiyat fakültelerine dahil olabilirler. İlahiyat fakülteleri hem İmam Hatip'ten hem de İmam Hatip dışındaki okullardan öğrenci kabul edip bunların entegrasyonunu sağlayacak şekilde kurgulanmıştır. İlahiyat fakültelerinde yer alan Arapça hazırlık senesi genellikle İmam Hatip liselerinin ulaşamadığı seviyelerde Arapça eğitimi vermektedir. İlahiyat eğitiminde sıkıntının kendisini gösterdiği yer sistem değil, uygulamadır. Uygulamada bu amaçlar sağlanamamaktadır. Fakültelerin disiplini, öğrencilerin kendi şartlarını çok zorlamasını, ahlaki disiplin kriterlerini çok üste çekmesini, bilimsel ilgilerini derinleştirmesini sağlamıyor gözükmektedir. Bu sorun, öğrenci niteliği sorunundan ziyade akademik kadro ve İlahiyat Fakültesinin misyonuyla ilgili sorunlardan kaynaklanmaktadır. İlahiyat Fakültesinin misyonunda bir problem var.
Diyanet Teşkilatı ve toplumda bir kısım beklentiler, İlahiyat Fakültesinin daha ziyade dini hizmetlerin ifasını sağlayan kadro yetiştirmesi beklentisi içerisindedir. Ama ilahiyatların kendi kadrosu, İslam düşünce mirasının anlaşılması, anlatılması ve çağdaş idrake sunulmasına yöneliktir. Bu özelliklere sahip bilginler yetiştirmek ve onların akademik çalışmalarını sürdürecekleri ortamı sağlamak, üniversitelerin birincil görevleri olagelmiştir. Medreselerse mevcut bilginin tamamen kazanıldığı kurumlardır. Ancak mevcudu geliştirmek ve problematik olarak ele alarak katkı sunmak farklı bir niteliktir. Bu nitelik ise medreselerde bulunmamaktadır. Bu haliyle müderrisler öğretim görevlisi olarak öğretmen rolünde meşru zemine taşınabilirler. Fakat öğretim üyesi olmak farklı bir yetkinlik gerektirmektedir. Bu yetkinliği sağlayacak şey ise hakkıyla yapılan doktoradır. Doktora, üniversitenin doktora yapan kimsede amaçlarını gerçekleştirdiği önemli bir süreçtir. Bu süreç temelinde müderrisler, akademik yetkinliği kazanarak ilahiyat fakültelerine dahil olabilirler. İlahiyat fakülteleri hem İmam Hatip'ten hem de İmam Hatip dışındaki okullardan öğrenci kabul edip bunların entegrasyonunu sağlayacak şekilde kurgulanmıştır. İlahiyat fakültelerinde yer alan Arapça hazırlık senesi genellikle İmam Hatip liselerinin ulaşamadığı seviyelerde Arapça eğitimi vermektedir. İlahiyat eğitiminde sıkıntının kendisini gösterdiği yer sistem değil, uygulamadır. Uygulamada bu amaçlar sağlanamamaktadır. Fakültelerin anlayışı, öğrencilerin kendi şartlarını çok zorlamasını, ahlaki disiplin kriterlerini çok üste çekmesini sağlamıyor gözükmüyor gözükmektedir. Bu sorun, öğrenci niteliği sorunundan ziyade akademik kadro ve İlahiyat Fakültesinin misyonuyla ilgili sorunlardan kaynaklanmaktadır. İlahiyat Fakültesinin misyonunda bir problem var. Diyanet Teşkilatı ve toplumda bir kısım beklentiler, İlahiyat Fakültesinin daha ziyade dini hizmetlerin ifasını sağlayan kadro yetiştirmesi beklentisi içerisindedir. Ama ilahiyatların kendi kadrosu, İslam düşünce mirasının anlaşılması, anlatılması ve çağdaş idrake sunulmasına yöneliktir. Bu özelliklere sahip bilginler yetiştirmek ve onların akademik çalışmalarını sürdürecekleri ortamı sağlamak, üniversitelerin birincil görevleri olagelmiştir. Medreselerse mevcut bilginin tamamen kazanıldığı kurumlardır. Ancak mevcudu geliştirmek ve problematik olarak ele alarak katkı sunmak farklı bir niteliktir.